Şeyh Bedreddin dini inançlarından, varidattan, tasavvufi görüşlerinden dolayı tenkit edilmiştir ama bu sebepten dolayı idama mahkum edilmiş değildir. Kanı helal, malı haramdır. Tasavvuf ve düşünce açısından İbn Arabi Hazretleri ile aynı batından doğmuşlardır. Cennet ve cehennem nimetleri ve azapları cahil halkın zannettiği gibi bal, börek, huri, gılman, işte akrep, ateş değildir diyor. Biz onların kemiklerini de tekrar toplayıp dirilteceğiz meselesini bu dünyaya, bu evrene ait olmadığını, başka bir alemin olduğunu, çünkü bu alemin işte külli şeyin halikun illa veçhe Allah'ın ve Çin'den gayrı her şey yok olacaktır ayeti kerimesine imtisalen mümkün olmayacağını söylüyor. Belirli tasavvufta belirli bir mertebeye yükseldikten sonra nefsine mağlup olup tepe taklak giden çok zevat var. İşte efendim ben şeyh olayım, ben kutup olayım, herkes elimi ayağımı eteğimi öpsün benim demek bir nefsin en son terk ettiği kötü haslet. İsyana velhasıl ki karışmış olabilir ki Börklüce'nin ve şeyin isyanı çok büyüktür. Bayağı kanlı geçmiştir. Beyazıt Paşa da epey bir kayıp vermiştir. İşte isyan etmedim. Sizin adamlarınız geldi bu işte şeyleri sipahilerin arasında beni yakaladı diyor. Karışmasa bile ya otursaydım uslu uslu İznik'te fazla şansımı zorlamayaydım iyiydi gibi bir düşünce de olabilir. Şeyh Bedreddin destanı muhteşemdir ama tabii Şeyh Bedreddin'i anlatmıyor.